Van Büyükşehir Belediyesi 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın 100. yılı nedeniyle anlamlı bir etkinliğe imza attı. Su altında bayrak açma ve Artos Dağı'na tırmanış etkinlikleri gerçekleştirildi.
Van Büyükşehir Belediyesi 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın 100. yılı nedeniyle Van Gölü'nde su altında bayrak açma ve Artos Dağı'na tırmanış etkinliği gerçekleştirildi. Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanlığı bünyesindeki sualtı arama kurtarma ekibi 30 Ağustos 1922'de Dumlupınar'da Atatürk'ün başkumandanlığında zaferle sonuçlanan Büyük Taarruz'un 100. yılı nedeniyle Van Gölü'nde zafer dalışı gerçekleştirildi. Dalgıçlar 15 metre derinlikte dünyanın en büyük mikrobiyalitlerinin yer aldığı bölgede Türk bayrağı açtı. Ayrıca Büyükşehir Belediyesi personeli ve bir grup dağcı da 30 Ağustos Zafer Bayramı nedeniyle 3337 rakımlı Artos Dağı'na tırmanış gerçekleştirerek burada bir mesaj okudu.
Bu ıssız, gölgesiz yolun sonunda gördüğüm bu tümsek Anadolu'nda istiklal.